Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kubilay Can. Bugün size yine farklı bir konuyla, yine farklı bir semtteyim. Neredeyim? Kendi semtimdeyim, Sincan'dayım. Çoğu yorumlarda yazdığınız kadarıyla Sincan'da çek dediniz. Tabi Sincan'da çekiyorum şimdi. Bu sorum çok güzel. Kimsenin yapmadığı bir soru. Şunu söyleyeyim. Yerken canınızı acıtan şey nedir diyeceğim. Bakalım sokakta kimler ne diyecek, ne cevap verecek. Hepimiz göreceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Adını öğrenebilir miyim?
Dilek.
Ne?
Dilek.
Dilek. Senin ismin?
Buğra. Mert.
Mert. Kaç? Yaşlar kaç?
17.
17. 18.
Şöyle bir yakınlaşsan olmaz mı ya? Kareye giremiyorum onun için. Okuyor muyuz?
Evet.
Okuyorsunuz. Peki sorum şu. Yerken canınızı acıtan şey nedir?
Bu ne biçim?
Mecazi anlamda kazık yedin, doğru mu? Yedin mi?
Yani.
Peki nedir o kazığın sebebi yani?
Genelde sevgili ya da dost yani.
Ne yaptı sana?
Söyleme. <laughs>
Tamam, sen bilirsin. <laughs> Peki senin var mı yerken canını acıtan şey?
Yok şu an.
Şu anda yok ama ileride olabilir diyor kardeşimiz. <laughs> Senin yerken canını acıtan şey var mı?
Bir şey yediremediler kimse.
Peki kardeşim, gerçek anlama bakarsak yemek yediğinde yerken canını acıtan bir şey oldu mu?
Hayır. Aynen o var.
<laughs> Bunlar hep mecaziye döküyorlar. Mesela acı biber yediğinizde canınız acıyor mu?
Yani.
Neden söylemediniz bunu?
Acı biber yemeyiz.
Acı biber yemiyorsun. Peki dönerciye gittin diyelim. Acı biber koydu. Ama bunu bilmedin sen de. Yedin. Canın acıdı. Sence bu acı biber yemiş olmuyor mu?
Ama o kadar yemedim.
Ya fazla bir şey yemene gerek yok. Dilinin ucu yandı mı?
Hani acıya rahatsız olduğum için kimse vermedi yani.
O zaman tebrik ederim kardeşim. Basur mu var ne? <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bay bay. Aleyküm. Kanka yakınlaş ya. Yakınlaş ya. Bu kadar uzayamıyor biliyor musun? Çekiyorum. Başladın mı? Harbi mi? Evet kardeşim, adını öğrenebilir miyim?
Ferhat.
Ferhat, kaç yaşındasın?
17.
17 yaşında. Okuyor musun?
Yok.
Niye? Çalışıyorsun. Nerede çalışıyorsun?
Kazan'da.
Memleket nere?
Samsun.
Sorun buymuş diyeceğim şimdi. Neyse. <laughs> Neyse. Şimdi kardeşim yerken canını acıtan şey nedir?
Yerken canımızı acıtan şey nedir? Çok güzel bir soru. Aşk acısı.
Aşk acısı. Bu mecazi anlamda. Yaşadın mı böyle bir acısı?
Tabii ki.
Kimden yaşadın?
En basit soru.
Gerçek anlamda bakarsan nasıl oluyor? Yani hiç yaşadın mı böyle bir canının yanması oldu mu hiç?
Meksika acısı.
Yedin mi hiç?
Tabii ki.
Nasıl, güzel mi tadı?
Yok abi.
Çıkışı nasıl?
He?
<laughs> Çıkışı nasıl?
Çıkışı tuvalete girince belli oluyor.
Tamam kardeşim, teşekkür ederim. Hadi bakalım devam ediyoruz. Merhabalar, size bir küçük bir sorum var. Hiç vaktinizi almayacağım ama. Ama vaktini almayacağım. Tepkiye bak ya. Ya abi beni karıştırmayın diyor oğlum, mevzuyu falan olursa karıştırmayın beni diyor. <laughs> Ortalık karışır.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi tam şeye geldim, denge geldim. Kardeşim kısa bir soru sorabilir miyim sana? Sosyal deney yapıyoruz. Adını öğrenebilir miyim?
Berkay Aykut.
Berkay yaş kaç?
17.
17. Kaç, okuyor musun?
Okuyorum abi.
Ne bölüm okuyorsun?
Muhasebe.
Muhasebe, ticaret. Nasıl parasal durumlar nasıl?
İyi abi, çok şükür.
<laughs> Peki Berkay sana bir sorum var. Sorum şu. Yerken canını acıtan şey nedir? Hiç yediğin bir şey yediğinde canını acıtmadı mı hiç?
Acı biber olur en fazla.
Acı biber yedin mi hiç?
Yedim.
Peki çok acıdı mı ya?
Ya çok acımasa da acımıştır illaki.
<laughs> Çok acıdı mı? Acımıştır ya illa. İyi, acı çeken kardeşimiz yine. <laughs> Teşekkür ederim Berkay kardeşim. Memnun oldum tanıştığıma. Seninle de yapalım mı? Formatı değiştirdi. Pazarlık yapıyor. <laughs> Sor bakalım.
Senin yerken en çok canını ne acıttı?
Benim yerken balık. Çünkü kılçığı boğazıma değdiği anda canımı çok pis acıttıydı.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Hadi gidelim. Pantolon balığı diyecek şimdi. <laughs> Tahmin ettim çünkü. Kanka kime soralım? Allah aşkına birinize bir sorayım ya. Gelin birinize sorayım abi. Gel abi gel. Oradan uzaktan bakıyorsun. Abi sosyal deney çok güzel bir sorum var. İsmini öğrenebilir miyim?
Bekir kardeş.
Bekir abi yaş kaçtır abi?
37 kardeş.
37 maşallah abi. O çalışıyoruz.
Çalışıyoruz kardeş.
İyi çok güzel abi. Abi sorum şu. Yerken canını acıtan şey nedir?
Yerken canını acıtan ne biliyor musun?
Ne abi?
Yani sana şöyle bir şey düşüneyim, hani denklem olarak düşün. Sevdiğin bir şey yiyorsun ama karşı tarafından hani hıyanet gördüğün insanlardan bir şey geliyor ya. O adamı koyuyor kardeş işte.
Oğlum ben buna bir alkış isterim ya. Bir alkışlayalım gençler. <laughs> Bayağı güzel öğrenebilir miyim abi?
Hasan.
Hasan abi yaş kaçtır abi?
34.
Bu ufaklık senin mi abi? Allah bağışlasın. Adın ne senin?
Miraç.
Şimdi abi soracağım soru şu. Yerken canını acıtan şey nedir abi?
Dişimi ağrıyorsa o acıtır.
Yemek konusunda demek istemiştim. Yani yerken bir şey yediğin anda canını acıtan şey nedir?
Şey, canım acıtan şeyi yemem zaten.
Abi mesela diyorum yani yerken canını acıtan bir şey yok mu yani? İlla ki vardır. Mesela örnek verirsem ben acı biber illa ki canı acıtır. Doğru mu? Sen hiç yedin mi abi?
Yedim.
Peki canın acıdı mı?
Bunu bilerek yiyorum yani.
Yani acısız bir insanım diye şu an. <laughs> Yani
Ya acı biber acıtır yani.
ya illa ki acıtır işte, siz niye söylemediniz acı biber?
Hoşlanmadığın bir şey yemezsin.
Tamam o zaman abi, teşekkür ederim. Tanıştığıma memnun oldum abi. Başladı mı kanka? Eyvallah. Kardeşim adını öğrenebilir miyim?
Murat. Mehmet.
Ahmet. Yaşlar kaçtır?
18. 17.
Okuyor muyuz?
Okuyoruz.
Çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Ne iş yapıyorsun?
Yangın ve güvenlik sistemleri yap.
Yangın ve güvenlik. Okumak mı iyi, çalışmak mı iyi?
Çalışmak.
Sorun buymuş diyeceğim şimdi, neyse dur. <laughs> Yok bu değil. Şöyle gelin, ezilmeyelim. Gençler, yerken canınızı acıtan şey nedir?
Yerken canımı acıtan şey balık olabilir belki.
Balık. Hiç yedin mi balık?
Evet.
Peki canını acıttı mı? Kılçığı tabii değdiğinde acıdı mı?
Yani.
Ne yaptın sonunda? Ekmek mi yuttun? Ne yaptın?
Su içtim.
Su mu içtin? <laughs> Balığın su içti. Peki senin hiç yerken canını acıtan bir şey oldu mu? Şöyle gelsen kardeşim. Acıtan şey oldu mu?
Olmadı ya.
Olmadı mı hiç? Yani mecazi anlama katarsak hiç sevgilin oldu mu?
Olmadı.
Peki aldatıldın mı?
Yok, olmadı.
Aldatılmadı. Oradan da bir acı yok yani. İyi, acısız çekmişsin bir dünyayı. Peki sana sorayım kardeşim. Yerken canını acıtan şey nedir?
Yerken canımı acıtan pek bir şey olmadı benim de ya.
Hiç mi olmadı? Oğlum acıların çocuğu gibi bir şey oldu, bir şey oldu.
Hatırla.
<laughs> Hiç mi hiç şey yap?
Oldu mu senin hiç?
Ya benim oldu illa ki. Acı biberi yerken hiç canın acımıyor mu?
Yemiyorum.
Hiç yemiyor musun?
Yani acı olduğunu bile.
Ya dönerciye gittin, dönerciye gittin. Yanlışlıkla acı biber kattı. Ne yaptın? Yedin, ağzına kaçtı. Hadi yandın, ne olacak?
Ayran içiyorsun, su içiyorsun.
E tamam işte acı, o acı olmuyor mu?
Yani çok öyle bir canımı yaktı diye düşünmüyorum.
Ya, o kadar yakmadı diyor yani. Tamam o zaman, teşekkür ederim kardeşim. Tanıştığıma memnun oldum size. Teşekkür ederim röportaja. Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar, yanımda Genco dedi bir kardeşim yanımda. Evet, Sel Hoca'nı biliyorsunuz zaten.
Ben.
Nasılsın kanka?
İyi, kafam güzel işte, hafiften böyle sallanıyor falan.
<laughs> Sallanıyorum diyor. Neyse, dünya dönüyor mu kanka?
Dünya her zaman dönüyor. Yani dönmediği bir zamanı bulursan bana da söyle. Ben de yani dönmeyeyim o gün.
<laughs> Tamam o zaman. Kanka sana soracağım soru şu. Yerken canını acıtan şey nedir?
Dost gazı.
Peki kimden yedin bu dost gazını?
Kimden yedim? Zamanında dershane arkadaşlarım vardı benim. 17 kişi. <laughs> Onlardan yedim. Başka gelen geçen kardeşlerimden yedim. Neyse ben yine hani bir şey demiyorum. Kötü bir cümle çıkmıyor ağzımdan. Canları sağ olsun. Ben bir şey demiyorum. Sevgililerimden yemişimdir dost gazı. Mesela biri şu anda evli. <laughs> Niye evli ben de bilmiyorum. <laughs> Kafamda güzel biliyor musun? Şimdi her şeyi anlatasım geldi. <laughs> Bu mikrofonu da ben aldıysam hani ben niye aldığımı da bilmiyorum. Ama hani sunucu olarak ben mi devam etsem diye düşünüyorum şimdi. Niye düşünüyorum diye sor.
Adını öğreneyim kardeşim. Umut. Umut, senin adın ne?
Çağrı.
Çağrı, yaşlar kaç?
16.
Şöyle yanına yaklaşsan, karaya alsın. 14 yaşındasın. Okuyor musun?
Evet.
Peki ne bölüm okuyorsun?
Ben bölüm seçmedim daha.
Daha seçmedin mi sen? 8 misin sen daha? O, sen zamanın çok daha. Peki size bir sorum var. Yerken canınızı acıtan şey nedir?
Yerken canımızı acıtan şey.
Şöyle gelsen. Yerken canını hiç acıtan bir şey olmadı mı? Hiç mi olmadı? Bir düşün ya, bir düşün. Düşünme hakkı veriyorum.
Aklıma gelmiyor.
Gelmiyor. Senin var mı aklında? Yerken. Ne bileyim bir yemek yerken, başka bir şey yerken, mecazi anlamda da olarak bakarsan aşk acısı çekerken. Hiç canına şey olmadı mı? Mesela ben örnek mecazi anlam verirsem laf yerken canım çok pis acıtır yani laf. Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Siz hiç laf yediniz mi?
Oldu arada yani okul.
<laughs> Oldu mu? Peki oldu hiç bunun canın acımadı mı? Acıdı mı?
Yok, kaynatıyoruz ya, bir sıkıntı olmuyor yani.
<laughs> O kadar yüzsüzüz yani. Evet, iki arkadaşımız yüzsüzlük peşinde. <laughs> Evet, senin mesela hiç yemek yerken mesela acı biber yediğinde canın acıtmıyor mu?
Acır.
Acır. Niye acı biber yemedin mi hiç?
Yedim.
Niye söylemiyor? <laughs> Neyse o zaman tamam. Teşekkür ederim kardeşim. Tanıştığıma memnun oldum. Sizi uğurluyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi yanımda bir kardeşim var. İsmini öğrenebilir miyim kardeşim?
İsa.
İsa kardeşim yaş kaç?
13.
13. İsa, en sevdiğin YouTuber kim?
Sen Kubilay Can.
Kim?
Kubilay Can.
Adamsın. Evet, görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Evet. Şimdi İsa kardeşim, yerken canını acıtan şey nedir?
Mecazi anlamda söylersem düşlerimin yıkılması.
Peki hiç yıkıldı mı?
Çok.
Anlatabilir misin bana? Bir kısmını.
Bir kısmını. Bilmiyorum, anlatmama gerek yok bence.
Yaşadım çünkü diyorsun. Peki gerçek anlamda bakarsak hiç canını acıtan bir şey oldu mu?
Zeytin.
Zeytin. Neden?
Sevmem, hiç sevmem.
Hiç sevmiyor mu? Yemedin mi hiç? Bu yaşına kadar hiç zeytin yemedin mi?
Hayır.
Küçükken de mi yemedi bu? Vay be. Zeytin senin niye canını acıtır? Tikin mi var, bir alerji gibi bir şey mi var?
Yani sevmiyorum yani.
Tamam o zaman. Gel kardeşim. Gel senle de şey yapalım. Adın ne?
Rasim.
Rasim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Kübra.
Rasim ben tanıyorum. Rasim kardeşimi seviyorum. Tabii bu şu anki kardeşlerimin hepsini çok seviyorum. Hepsini de çok değerli kardeşlerimin hepsini tanıyorum. Rasim sana soracağım, tamam, hazır mısın? <laughs> Ne soracağımı unuttum lan. <laughs> Yerken canını acıtan şey nedir?
Çorba içerim. Onun için annem acıyı doldurur. Canımı o acıtır.
Annen acı koyuyor diyorsun. Peki acı koymadan içsen olmuyor mu?
Oluyor da benim haberim olmuyor.
Anlamıyor musun sen çorbadan? Ya böyle baktığın anda dış görünüşte aa böyle kırmızı kırmızı biberler var diyor.
Yok.
Hiç anlaşılmıyor mu?
Hayır ya, yaparken atıyor.
Yaparken atıyor. Ha, eritiyor yani onu. Tamam o zaman Rasim. Bir beşlik alayım Rasim. Tamam. Evet, adını öğrenebilir miyim?
Efe abi.
Efe kardeşim yaş kaç?
13 abi.
13. Okuyor musun?
Aynen abi.
Büyüyünce ne olacaksın?
Ben mi abi? Albay olmayı düşünüyorum abi.
Ne?
Albay.
Albay olmayı düşünüyorsun. Albay deyince aklıma nedense. <laughs> <laughs> Peki albay diyelim sana o zaman. Efe dedin değil mi? Efe kardeşim yerken canını acıtan şey nedir?
Yerken canımı acıtan şey balık hiç yemedim ama yani yemem de ama yani balıktır yani muhtemelen.
Balık neden? Yani yerken balığın kılçığı.
Kılçığı yani abi.
Yani kılçığı hiç battı mı sana?
Hiç yemediğim için hayır.
Peki yediğin bir şey var mı canını acıtar?
Yediğim bir şey zeytin. Zeytini şey normal yerken şey var ya abi çekirdeği. Heh, onu dişime acıttı.
Acıttı. Peki hazır bunların şeyi var yani soyulmuş şeyleri var yani. <laughs> Onları ye.
Onlar nasıl yiyeceğiz abi ya?
Var oğlum niye olmasın? Kimseye git reklam verdim. Dur ya reklam verdim amına koyayım. <laughs> Tamam kardeşim o zaman tanıştığıma memnun oldum. Bir beşlik alayım. Evet arkadaşlar küçük bir kardeşimiz var. Adın ne?
Reynmen.
Eymen kaç yaşındasın?
8.
8 yaşındasın. Eymen sana bir şey sormak istiyorum. YouTuber'lardan kimi seviyorsun?
Kubilay Can.
Beni biliyor musun? İzledin mi benim videolarımı? İzlemedin, beni nasıl seviyorsun? Yani böyle bir durum var şimdi. <laughs> Peki yerken canını acıtan bir şey oldu mu sence?
Oldu.
Ne oldu mesela?
Biber.
Biber yedin mi?
Yiyemedim ama acı.
Acı. Yani yemediğin için acı diyorsun. Peki hiç canını acıtmamış ama canını acıtan bir şey oldu mu? Yemek yediğin anda.
Olmadı.
Olmadı. Tamam kardeşim o zaman bir beşlik alabilir miyim senden? Adamsın. Nasılsın, iyisindir?
İyiyiz inşallah Kubilay abi sana.
Ne yapalım biz de uğraşıyoruz işte, videolara devam. Kardeşim sana soru sormak istiyorum. Hazır mısın?
Sor abi.
Mantık yürütebiliyorsun değil mi? <laughs> Dur haftada bir. Niye mantığın yok mu oğlum? Mantığın var.
Var abi.
Tamam yürütürsün. Benim soracağım soruda mantık gerektiğinde. Tamam bakalım gerekiyor mu buradaki mantık? Yerken canını acıtan şey nedir?
Yerken canımı acıtan şey. Pırasa yeme abi. Canımı acıtıyor ya.
Çok fazla canını mı acıtıyor pırasa?
Aynen abi.
Tamam o zaman teşekkür ederim kardeşim. Çak. Bir şey diyemedim amına koyayım. Pırasa yemeği canını nasıl acıtır ben onu düşünüyorum yani. <laughs> Neyse.